Hadi gelin borsada o roket gibi fırlayan hisseleri nasıl yakalayacağımıza bir bakalım. Matthew Krater'ın ortaya koyduğu basit ama çok etkili bir trend takip stratejisini adım adım hep birlikte çözeceğiz. Şöyle bir düşünün. Hiç %300, evet evet, %300 değer kazanan bir hisseyi yakalamayı hayal ettiniz mi? O inanılmaz yükseliş anı var ya, işte bu sanırım her yatırımcının rüyasıdır. Bir hissenin o roket gibi fırlayışını ta en başından yakalamak. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Peki ya o yükselişi takip eden ani çakılış? İşte asıl mesele tam da burada başlıyor. Çünkü o roketin yakıtı bitince düşüşü de yükselişi kadar sert olabiliyor. Sadece popülerliğin büyüsüne kapılırsanız bu yolculuk genellikle büyük bir hayal kırıklığıyla biter. İşte bu yüzden momentum hisselerini tam bir hız trenine benzetmek hiç de yanlış olmaz. Yani heyecan dolu, müthiş bir ödül potansiyeli var ama bir o kadar da ani düşüşlerle dolu yüksek riskli bir yolculuk. O yüzden kemerleri bağlayın çünkü şimdi bu yolculukta hem zirveleri göreceğiz hem de ani düşüşlere karşı nasıl hazırlıklı olmamız gerektiğini konuşacağız. Tarihe bakalım, dotcom balonu bize bu konuda çok acı bir ders verdi, değil mi? Düşünsenize Yahoo ve Cisco gibi devler. Önce fırladılar, sonra resmen çakıldılar. O dönemde bu hisseleri al ve unut mantığıyla yaklaşanlar, önce servetlerinin nasıl katlandığını izlediler ama sonra o servetin bir anda buharlaşmasını da aynı acıyla tecrübe ettiler. Belli ki daha iyi, daha az stresli bir yol olmalı. İşte tam bu noktada bütün bu karmaşanın içinden sıyrılan çok basit ama bir o kadar da şık bir çözüm çıkıyor karşımıza. Trend takibi felsefesi. Peki nedir bu trend takibi dediğimiz şey? Aslında çok basit. Piyasayı hareket ettiren o iki temel duygu var ya, korku ve açgözlülük, işte bu strateji tam da bu duyguların yarattığı trendlerden kar elde etmeyi amaçlıyor. Ve işin büyüsü şurada. Geleceği tahmin etmeye falan çalışmıyorsunuz, hayır. Sadece ve sadece fiyat hareketlerine bakıp ona göre tepki veriyorsunuz. O kadar. Bütün felsefeyi aslında o klasik borsa deyişi özetliyor, eminim duymuşsunuzdur. Trend senin dostundur. Yani bu strateji diyor ki, geleceğin belirsizliğine kafa tutmaya çalışma. Onun yerine o dostun koluna gir ve akışa uy. Peki, tamam, felsefeyi anladık diyelim. Güzel ama bu popüler, yani o momentum potansiyeli olan hisseleri nasıl bulacağız? Nereden başlayacağız? Hadi gelin artık işin pratik kısmına geçelim. Krater'e göre bu potansiyel roketleri bulabileceğimiz iki tane verimli avlanma havuzu var. Birincisi, hepimizin bildiği gibi yeni teknoloji şirketleri, yani Tesla, Facebook gibi yeni pazarlar yaratan, oyunu değiştiren şirketler. İkincisi ise formül şirketleri dediği kategori. Yani Starbucks veya Ulta Beauty gibi başarılı bir iş modelini bulup bunu sürekli kopyalayarak büyüyen şirketler.
Peki, bu iki farklı kategorideki şirketlerde arayacağımız en kritik, en ortak metrik ne olabilir? Cevap basit: yıllık gelir artışı. Ve aradığımız o sihirli rakam işte bu: %20'den fazla. Bu bir şirketin ne kadar hızlı büyüdüğünün en net işareti. Adeta motorun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor bize. Bakın, şu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Bir yanda %4,5'luk yıllık gelir artışıyla Coca-Cola gibi devasa ama yavaş büyüyen bir şirket var. Diğer yandaysa %36'nın üzerinde bir artışla Apple. Bizim radarımızda olması gerekenler kaplumbağa hızıyla ilerleyen bu devler değil, tam da Apple gibi roket hızında büyüyen yenilikçi şirketler. Evet, şimdi geldik bu analizin kalbine. Yani bizi en büyük düşmanımızdan, yani kendi duygularımızdan koruyacak o pazarlığa kapalı net mi net kurallara. Peki ne zaman alım yapıyoruz? İşte alım sinyali için iki koşulun da aynı anda gerçekleşmesi şart. Birincisi 50 günlük hareketli ortalama, yani hissenin son 50 gündeki ortalama fiyatı diyelim, daha uzun vadeli olan 200 günlük ortalamanın üzerine çıkacak. Bu ne demek? Kısa vadeli momentum uzun vadeli trendi yeniyor demek. Güçlü bir işaret ama yetmez. İkincisi ve bu çok kritik, bu kesişim gerçekleştiği anda hissenin o anki fiyatı da 50 günlük ortalamasının üzerinde olmalı. İkisi de tamam diyorsa işte o zaman ertesi sabah alım yapıyoruz. Peki, aldık diyelim. Ne zaman satacağız? Kazanan bir pozisyondan ne zaman çıkacağız? Ya da daha önemlisi, işler ters giderse zararı nerede keseceğiz? İşte bunun için de 3 tane altın kuralımız var. Kural 1, zarar durdurma. Hisse aldığınız fiyattan %15 düşerse hiç düşünmeden satın. Kural 2, trendin sonu. 50 günlük ortalama o uzun vadeli 200 günlüğün altına düşerse yine satın. Trend bitmiş demektir. Ve son olarak kural 3, kar hedefi. Hisse giriş fiyatınızdan %300 yükselirse tebrikler, karınızı alın ve masadan kalkın. İşte bu grafik stratejinin bütün gücünü tek bir karede özetliyor aslında. Bir bakın, potansiyel riskiniz ne? %15. Peki potansiyel ödülünüz? %300. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Tek bir kazanan işleminiz neredeyse 20 tane kaybeden işleminizi telafi edebilir. İşte bu asimetrik getiri dediğimiz şey, yani küçük kayıplara karşılık devasa kazanç potansiyeli, bu stratejinin adeta sihirli formülü. Ünlü yatırımcı George Soros'un bu sözü aslında tüm bu risk yönetimi felsefesini tek bir cümlede özetliyor. Önemli olan haklı ya da haksız olmanız değil, haklıyken ne kadar para kazandığınız ve haksızken ne kadar kaybettiğinizdir. Yani olay her zaman haklı çıkmak değil, olay haklı çıktığında büyük kazanmak, haksız çıktığında ise küçük kaybetmek. Teori kısmı bu kadar. Gayet net, değil mi? Ama asıl soru şu. Peki tüm bu kurallar gerçek piyasanın o çalkantılı sularında nasıl bir performans sergiliyor? Hadi gelin şimdi zamanda bir yolculuk yapalım ve bu sistemi Apple hissesi üzerinde test edelim.
Kitaptaki o meşhur Apple örneğine bakalım şimdi. Tarih Mayıs 2009, kurallarımıza göre alım sinyali geliyor ve yaklaşık 17 dolardan pozisyona giriliyor. Ve işte şimdi en zor, en sıkıcı ama en önemli kısım başlıyor. Hiçbir şey yapmamak. Aynen öyle. Sadece sabırla beklemek. O dönemdeki bütün haberleri, günlük iniş çıkışları, piyasa gürültüsünü, hepsini görmezden gelip plana sadık kalıyorsunuz. Ve nihayet tam 3 yıl sonra Şubat 2012'de o sihirli %300'lük kar hedefine ulaşılıyor ve satış yapılıyor. İşte bu yıllar süren tam bir disiplin oyunu. Ve işte bütün bu anlattıklarımızın en can alıcı noktası tam da bu. Bu sistem, geleceği tahmin etmeye, kristal küreye bakmaya dayalı bir sistem değil. Hayır, bu, bütün duyguları denklemden çıkarıp sadece ve sadece kurallara uymayı gerektiren bir disiplin sistemi. Olayın bütün sırrı burada. Ve son olarak şöyle kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Sadece finansal değil, hayatınızdaki tüm kararları bir düşünün. Bu kararlarda disiplin mi daha ağır basıyor yoksa duygularınız mı? Verdiğiniz cevap sadece cüzdanınızın değil, belki de hayatınızın gidişatının da anahtarı olabilir.